Fransa'da enerji ve hızlı tren alanında ülkenin en büyük firması Alstom'un satılması konusu ülke gündemine oturdu. Paris hükümeti tartışmaların büyümesi üzerine Sermaye Piyasası Kurulu'nu devreye sokma kararı aldı. Süreç sonunda şirketin Amerikalı General Electric grubu ve Alman Siemens grubuyla nasıl bir ortaklığa gideceğine karar verecek. Alstom'un görüşülen şirketlerle anlaşması durumunda Fransa'da bulunan 18 bin çalışanın geleceğinin ne olacağı da tartışmaya başlandı. Dünyada 305 bin kişi istihdam eden Amerikalı General Electric'in Fransa'da 11 bin çalışanı bulunuyor.
Le prédateur il soit américain,
Alman veya Amerikan şirketin alması fark etmez. Her iki durumda grubun ortadan kaybolması anlamına geliyor. Bu sadece dağılma, işçiler ve grup faaliyetler için de büyük bir belirsizlik demek.
pour les activités du groupe.
Ekonomi Bakanı Arnaud Montebourg, Alstom'da çalışanlarının endişelerini gidermek amacıyla şirkette çalışanların bağlı olduğu sendika temsilcileriyle bir araya geldi. Montebourg, olası sermaye devri veya satışın şeffaf ve ayrımcılık içermeden gerçekleşmesi için Sermaye Piyasası Kurumu'ndan yardım istediklerini söyledi.
Le gouvernement prendra les moyens nécessaires.
Hükümet ülkenin çıkarlarını korumak için gerekli tüm adımları atacaktır. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande dün Alstom'la ilgilenen ABD ve Alman şirketlerin temsilcilerini Elize Sarayı'nda kabul ederek olası ortaklık halinde istihdamı düşürmemeleri, fabrikaları başka yerlere taşımamaları konusunda taahhüt istedi.